De. Bu arada şu Enis'in videosunu izleyelim mi ya? Ona bakacaktık.
Daha önce buralarda anlattığım ve anlatırken yüzümde gülümseme saçan bir anım var. Kendi paramla bizzat gidip aldığım ilk konsolumun anısı. İnsanın ekonomik özgürlüğüne kavuşup da kişisel zevklerine kimseye hesap vermeden ulaşması kadar güzel bir şey yok. Ama bahsettiğim şey harçlıklardan arttırıp biriktirip bir şey almak değil abi. Misal ben PlayStation 2'yi 16 yaşındayken almıştım. Ancak o zamanlar öğrenci olduğum için harçlıklarımdan biriktirip almıştım. Sene 2006 falan. Geç almıştım yani PlayStation 2'yi. Benim konsolla ilk düzgün tanışmam zamanın gerisindeydi. Hatta millet PlayStation 3 gazına gelirken almıştım ben PlayStation 2'yi. God of War'ları, Resident Evil'ları falan oynamış, deli de eğlenmiştim. Geç olmuştu ama eğlenmeme engel olmamıştı bu durum. Ancak asıl tatmini gerçekten çalışıp paramı kazanıp aldığım ilk konsolda yaşamıştım. Xbox 360'da. Kardeşimle ortak almıştım.
İşin komik tarafı ben de aynı şeyi yaptım. Videoyu bol bol keseceğim kudurun diye. Ben de aynı şeyi yaptım. Benimkisi de öyleydi. YouTube'dan ilk böyle kazandığım parayla yapmıştım galiba. Yok. YouTube'dan ilk kazandığım parayla değildi. Bir şeyden kazandığım parayla yaptım. 360 TL'ydi galiba. Dur tam söyleyebilirim. Gitti gidiyor orada ilk alışverişim. Gitti gidiyor oradaki ilk alışverişim abi. Tam fiyatını söyleyebiliyorum. Gmail'imde var o. Xbox Military Edition almıştım. Bir de teklif veriyormuşum. Aa shit. Hareketlere bak. Teklif veriyormuşum bir de. Ucuza almak için. Çevirici de içindeymiş. Tabii Military Edition olduğu için çeviriciyle almışım. Şöyle babama göndermişim de biliyor musunuz? Ben evde olmam, okuldayım diye babama göndermişim. Kargoyu da. Oh, müthiş ya. İnanılmaz. Geçmişe bakınca çok komik. Müthiş müthiş yani. Tam söyleyeceğim. Kitap almışım. Gazap üzümlerini almışım. Güzel kitap almışım. Aferin bana. Telefon hattı almışım. Şu andaki telefonumu şeyden almışım. Bu arada şu andaki telefonumu ben gitti gidiyordan aldım hattımı. Özel bir numara seçtim. Gitti gidiyordan almıştım, hatırladım. 20 TL vermişim hattıma. Telefon hattıma, telefon numarama.
20 TL vermişim. Neden olduğunu söylemeyeceğim. Çok güzel. Hatta ya şöyle anlatayım. Benim telefon numaram aynalı. Öyle anlatayım size en azından. Crysis almışım. Shit. Ah bak ah ah ne kadar masumum, ah siktir. Çok güzel. Aa, bunu açmam hiç güzel olmadı. <laughs> Crysis almışım. 25 Eylül 2007'de mesaj atmışım adama. Ne demişim biliyor musunuz? Ön sipariş. Tabi o zaman bilmiyorum. Yani D&R'dan filandır mı? Gitti gidiyordan almışım. Oyun çıktıktan kaç gün sonra elime ulaşır ve Collector's Edition mı? Masumluğa bak. Collector's Edition mı? Aynen, internetten aldın Collector's Edition 20 TL'ye aldığın oyun. Oyun çıkınca 5-6 gün içinde elimizde oluyor. Collector's Edition istiyorsanız onu da getirtebiliriz. Eğer normal versiyona göre biraz daha yüksektir fiyatı demiş herif. <laughs> Çok iyi ya. Yok, WinRAR almadım. Dur bakayım bir saniye. Collector's Edition'ın fiyatını da sormuşum. 195 TL olduğunu öğrenmişim. Herife bir daha mesaj atmamışım bu arada. <laughs> Çok iyi. Adamla paso böyle iletişim var. O mesajı aldıktan sonra direkt atmamışım mesaj. Oraya kadar görüldü. İki tek. Ay çok iyi. Of. Herife şimdi mesaj atayım mı? Evet. İlk Xbox'ımın şeyini buldum. İlk Xbox'ımı ne zaman almışım biliyor musunuz? 6 Ocak. Dur 6 Ocak mı şey mi o? Evet. Pardon, 6 Aralık. 6 Aralık 2007'de almışım. 6 Aralık 2007'de almışım ilk Xbox 360'ımı. Bayağı da iyi zamanda almışım. Yani konsol çıktıktan 2 sene sonra almışım bu arada. Kötü değil yani. Yine iyi bir zamanda almışım. Kendi paramla almıştım. Biriktirmiştim hatırlıyorum. Xbox 360, 12 aylık Xbox Live Gold, 4 oyun artı çevirici. Çevirici de şey bu arada. Amerika'dan geldiği için 110 volt'u 110 volt 120 volta 220 volta çeviren. 480 TL hepsi içinde. Kronik sorunu olan Xbox'ta ama bende bozulmadı bu. Düşünün, ilk konsolum buydu benim. Kendi paramla, yani Enis'in anlattığı gibi kendi paramla, emeğimle kazanıp şey yaptım. Çünkü PlayStation 2'm vardı ama PlayStation 2'yi ben de Enis gibi son bir senesinde falan aldım. Benim hiç konsolum olmamıştı. İlk konsolum PlayStation 2'ydi ve bir de jenerasyon sonunda almıştım onu da yani. <clears throat> Baya baya önce yani bu. Tabii tabii.
Neyse, devam edelim.
O konsolu. Orada da sene 2010 falan 460 TL'ye almıştık. Yazın çalıştıklarımdan biriktirmiştim. Klasik part time iş işte yani, öğrenci kafası. Şimdi bu 460 TL'ye Xbox aldığım günleri düşünüyorum da oyuncu olmanın rahat olduğu günlermiş bu günler. Sosyal medya aktif olmadığı için oyunları güncel takip etmek gibi bir durum da yok ortada. Tabii ki her ay oyun dergileri alıp oralardan takip ediyoruz ama elimin altında sağlıklı bir internet olmadığı için oynayamadığım oyunların neye benzediğini falan çoğunlukla göremiyorum. Hani bir oyun görürsün canın çeker falan ya, o zaman öyle can çekmesi durumu o kadar yoğun değil. Zaten bu sosyal medyanın hayatımıza girmesi her alanda olduğu gibi oyun alanında da insanı tetiklemeye başladı. Aslında bu açıdan yaptığımız işin sosyal medya üzerinde bir içerik yapmak olması ve insanları imrendirme üzerine kurulu olması biraz iç burkutan cinsten. İşim gereği elime bir sürü teknolojik alet geçiyor ve bunların tanıtımını yapıyorum. Reklam alıyorum işte lan, klasik reklam. Bu bazen bir klavye oluyor, bazen bir notebook oluyor, bazen bir oyun oluyor. Aslında benim gibi bir kanalın alabileceği reklam işleri oluyor. Hatta bak bırakın reklamı, bazen dümdüz bir oyundan bahsediyorum abi. Dümdüz. Oyunu çok sevmiş oluyorum ve bahsetmek istiyorum. Sabahlara kadar övmek istiyorum. Ancak bazen övdüğüm oyunların pahalı olması durumu canımı sıkıyor. Acaba diyorum yanlış bir şey mi yapıyorum? Övgü dozajını ayarlamam mı gerekiyor diye kendime soruyorum. İnsanları özendirmek bizim yaptığımız işin doğasında var. Bunu kabul ediyorum. İstemesek bile var bu. Bir oyundan bahsederken sizi soğutabiliyorum, ısındırabiliyorum ve bunu bilerek yapmıyorum abi. Kimseyi yönlendirmek gibi bir amacım yok. Sadece övmek ya da gömmek geliyor içimden ve içimden gelenleri paylaşıyorum. Ancak paylaştıktan sonra böyle içimden aşırıya kaçtım mı acaba diye bir düşünce oluşuyor. Bu endişe genelde gömdüğüm zamanlarda değil de övdüğüm zamanlarda geçerli oluyor. Birilerinin sırf ben övdüm diye bir oyuna 500 TL verebilme ihtimali beni derinden düşündürüyor. Ancak bu ihtimal var diye de hislerimi saklamak istemiyorum. Yani size bir ürünü anlatırken, ki burada konumuz olan ürün bir oyun, işte bunu anlatırken çekince yaşıyorum. Ve bu çekince yaşadığım şey, affedersiniz ama s**lik bir oyun abi. Oyun lan bu.
Çok haklı. Çok çok haklı bu arada. Ben de bunu son birkaç aydır yaşıyorum. Mesela Watch Dogs'da yaşadım. Şöyle bir şey. Watch Dogs bence alınıp keyifli oynanabilecek bir oyun. Ama önerebileceğim bir oyun değil. Ya şey yapamıyorum. Ya şeyi değiştiriyor. Yani mesela yurt dışındaki incelemeciler bu oyun iyi mi değil mi yorum yapıyor. Biz bu oyun iyi değil mi yorum yapıyorsun. Oyun iyiyse bu oyun iyi ama parasına değecek kadar iyi mi yorumunu yapıyorsun. Ya evet, yani ikinci bir filtreden daha geçirmek zorunda kalıyorsun. O ikinci filtre adamı bitiriyor yani. O ikinci filtreyi niye geçirmek zorunda kalıyorum noktasına geliyorsun. Bu da işlemi çok zorlaştırıyor. Mesela Assassin's Creed Valhalla'da bunu daha çok yaşadım. Mesela Watch Dogs'da o kadar problem çekmedim. Çünkü Watch Dogs yine de önereceğim çok böyle hani abi alın evet diyebileceğim bir oyun değil. Ama büyük ihtimalle ben Assassin's Creed Valhalla'yı çok beğeneceğim. Kesinlikle çok beğeneceğim. Ben öyle düşünüyorum.
Ama şeye geleceğiz. Yani böyle bir yani millet bana gelecek abi sence güzel mi değil mi? Bence çok güzel diyeceğim. Ama herife al diyemeyeceğim. Mesela indirimde oyun oluyor. Mesela şey işte Death Stranding indirimde 120 TL'ye düşüyor. Şimdi al diyemiyorum. 120 TL aslında inanılmaz kelepir o oyunun için aslında çok ucuz. Ama al diyemiyorum. Yani olmuyor yani diyemiyorum. Daha bir sonraki indirimde daha fazla iner diyebileceğim belki. Böyle bir şey bir ikilemde kalıyorum. Bok gibi bir şeyde kalıyorum. Desen nerede 120 TL? 180 TL Epic'te kuponla 120 TL'ye düşüyor. Yani orada böyle şey çok <sighs> çok çok böyle şeyde kalıyorum ya. Ya Enis'in dediğini çok iyi anlıyorum. Bunu geçen Orhun da yaşadı. Onun da dediğini şey yaptım. Mesela Orhun tam dediğim gibi Watch Dogs Legion'da yaşamış. Çok keyif almış oyundan oynarken. Ve alabileceğim bir şey. Hani bu oyunu kötü yapmaz. Hani iyi kötü değil. Keyif aldığımla oyunun iyi kötüsü arasında fark vardır. Mesela ben kötü bir oyundan da keyif alabilirim. Büyük ihtimalle mesela Fast and Furious. Bok gibi bir oyun ama ben oynarsam öküz gibi keyif alacağım bu oyundan. Biliyorum belli yani. Oyuna baktığım anda hissedebiliyorum bunu yani. Mesela ben bunu keyif alıyorum dersem Pepaga'nın birisi çıkacak abidik gubidik bir laf edecek. Benim için çok sıkıntı değil. Ben bir direkt siktiri çekiyorum o herife de. Yani Enis'in, Orhun'un biraz daha işi gereği incelemeci oldukları için bu durumda çok kötü arada kalıyor. 3XL çok daha iyi Apro modu. Ben onu kullanıyorum. Ben XXL'i kullanıyorum. 3XL çok daha iyi. Ya dediğim gibi böyle şeyler olabiliyor.
Araba değil, ev değil, lüks bir tatil değil oğlum, hiçbir şey değil lan, dümdüz oyun. Lan ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan? İnsanlar bir oyun almak için bu kadar düşünmek zorunda mı lan? Kafayı yememe ramak kaldı ya. Bu nedir ya? Bu nedir hacı? Yeni nesil oyunlar geliyor şimdi bakın, PlayStation 5 oyunlarının fiyatı 620 TL olacak. Üstelik bu fiyat iyi bir fiyat lan.
Mahmut senin dediğim senin bağışına baktım.
Çünkü bu oyunlar Avrupa'da 80 Euro'dan satılıyor. 80 Euro eşit değildir 620 TL. Yani şaka gibi ya.
Baktım öneremem ne yazık ki.
Ben şimdi bu 620 TL'lik oyunları oynayacağım, videosunu çekeceğim ve büyük ihtimalle aralarında beğendiğim oyunlar olacak. Ne diyeceğim? Oyun çok güzel abi mi diyeceğim? Gidin alın mı diyeceğim? Nasıl diyeceğim lan ben bunu? Bu kanalı sadece durumu olan arkadaşlara mı açık tutalım? Burası saçma şey olabilir mi lan? Oğlum şaka maka oyunculuk bitiyor ha. Ülkemizdeki oyun oynayan kişi sayısı her geçen gün artıyor bak, onda hiçbir problem yok. Hakikaten önemli bir olay. Her geçen gün daha da fazla kişi oyunlarla tanışıyor. Ben bu kanalı ilk açtığımda bak ulan bir videom 100.000 kişi izlese harika bir şey olur falan diye düşünüyordum bak.
Doğru.
Daha yeni açtığım zamanlar.
Geçen gün Baldur's Gate 3 videosuna baktım mesela, 300 bin kişiye yakın insan izlemiş ya. Oğlum insanlar ilgi duyuyor, insanlar farklı şeyler keşfetmek istiyor ama durum yok ulan. Ya millet PC alamıyor, ya konsol alamıyor, ya oyunlara para çıkışmıyor. Yok ulan yok. Gençlik oyun oynamak istiyor ama para yetiştirmek mümkün değil. Bak başka bir şeyden bahsedeyim mesela. Ben orijinal oyun konusunda uç yaşayan bir adam değilim.
Sword. Evet, doğru.
Durumu olan birinin orijinal oyun almasını isterim. Olay herkesin orijinal oyun alması değil abi. Olay durumu olan insanların orijinal oyun alması. Durumu olmayan bir insana orijinal oyun
Evet. Evet, bak çok doğru bir cümle söylemiş. Benim hiç şu ana kadar beynim çalışmadığı için böyle bir dile getiremedim size bunu. Türkçe bilmediğim için bu kelimelerle dile getiremedim ama benim de en büyük problemim bu şeyde, yayında birçok kişiden bahsetmemin sebeplerinden birisi de bu. Durumu olan kişinin orijinal almaması problem yaratıyor. Durumu olmayan değil. Biz ne zaman bunu konuşsak, bu konu üzerine, torrent üzerine konuşsak zaten bu noktaya geliyoruz. Durumu olup almayan herif yüzünden biz sikiliyoruz. 2060 Super alıp, 2070 alıp, 2080 alıp crack atan herif bu. Benim bahsettiğim. Bu adam yüzünden biz sikiliyoruz şu anda. Bu yüzden fiyatlarda indirme olmuyor. Yani adamın 2060 Super'i var. Red Dead Redemption cracklenmiş abi yazıyor. Yani
almalısın falan diye baskı yapmak benim için anlamlı bir şey değil.
tak diye vuracaksın Stokro.
Ama durumu olan insanlar oyunları değerli görmeyebiliyorlar.
Kaç TL hangi işin?
Yani bir insan gidip bir mekana bir gecede 5000 lira ezerken bir oyun 300 TL vermeye erindiği zaman problem oluşuyor.
Bakıyorum, bir gözükmüyor donate.
Maalesef ülkemizde oyunlar değersiz görülen araçlar. Bu gençlerde olan bir şey değil bu arada. Bu hakikaten bak bizim jenerasyonda olan bir şey. Biz abi çocukluğumuzda, gençliğimizde oyunları hep 2-3 lira vererek aldığımız için, orijinal oyun diye bir kavram olmadığı için o zamanlar bizim jenerasyonda kalan insanlar için oyunlar değersiz bir şey olarak kaldı.
Tabii yoktu.
Yani bir oyun en fazla 5 liradır, 10 liradır falan gibi bir düşünce oluştu bizim jenerasyonda. Bu da çocukluktan kalma bir şey. Bu parasızlıkla alakalı bir durum değil bak. Bu oyuna değer vermemekle alakalı bir durum. Neyse ki bizim jenerasyona çok yaygın olan bu durum yeni nesil arkadaşlarla beraber kırıldı. Oyunların ne kadar olması gerektiğini ve neden bu kadar para istediklerini anlayan bir nesil geldi. Çok da güzel oldu. Peki şimdi ne oldu? Şimdi ne olacak? Oyunlar eşeğin kadar pahalı oldular. Tamam, bir oyun değerlidir eyvallah.
Aynen öyle.
10 liraya oyun almak diye bir şey de yoktur. O da eyvallah ama 600 TL nedir abi ya? 500 TL nedir? 400 TL nedir lan, bırak 500'ü. Bunlar normalleşmemesi gereken fiyatlar. Üstelik bu fiyatlar için kızabileceğim bir oyun yapımcısı da yok abi. Ne diyeyim, 1 euro 1 dolar bu raddeye gelmişken yapımcılara ne diyeyim yani? Eskiden 3-5 harçlık biriktirerek aldığımız şeyler şu anda hayal ürünü oldu. Gençlerin hayallerini
Bir şey soracağım. Bu video ne zaman çıktı? Ah be kral. Ah be, 3 gün bekleseydin okur şimdi yenile.
süsleyen bir durum oldu lan. Oğlum bir insanın hayali çok iyi bir PC almak olabilir. Ancak bir insanın hayali şöyle ya da böyle oyun oynayabilecek bir PC almak olmamalı ya. Eskiden biz mesela çok iyi PC'lerin hayalini kurardık böyle. Ulan inşallah çok iyi PC'miz olur falan diye düşünürdük.
Dur bir çay alıp geliyorum.
Ama normal bilgisayara erişmek o kadar da imkansız bir şey değildi. Tercih meselesiydi. Kimi o parayı vermeyi tercih etmiyordu, kimi ediyordu. Ben 120 dolara ekran kartı almıştım. 150 liraya almıştım lan.
O zaman da öğrenciydim. Hadi PC'yi geçtim, 500 euroluk bir konsol almak bir gencin hayallerini süsleyecek şey olmamalı.
Furkan duvardan modemden çok değişebilir abi o.
Bunu gidip alabilmeli. Yani hayali kurulan şeyin bu kadar basit bir obje olması o kadar sinir bozucu ki.
Duvardan daha az geçiyordur.
Oğlum 500 birim parayla alınacak şey lan bu. Daha bu gençler büyüyecek, işe girecek, hayatını idame ettirecek, üstüne başka şeylerin hayalini kuracak. Kimisi dünyayı gezmenin hayalini kuracak, kimisi araba almanın, kimisi ev almanın. Fakat bunların hayalini kurabilmek bile ütopik geliyor değil mi şimdi düşününce? Düşünün bak, gezmek tozmak hayalin ötesinde bir eylem gibi. 40
Şu anda araba almayı düşünüyorsanız abone olmanız lazım. Bunu düşünebilmek çok büyük para.
yıl düşünsem anlattığım 3 oyundan birinin lüks bir şey olacağı aklıma gelmezdi. Durduk yere genç arkadaşların canını sıkmak istemiyorum ama benim canım sıkılıyor. Açık ve net sıkılıyor. Düşündükçe içim daralıyor ve bahsettiğim tek şey oyun lan. Oyun, film gibi, kitap gibi, müzik gibi bir eğlence aracı. Bir de şey var bak, o da sinirlendiriyor, aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation 5 ile Xbox Series X'in 8300 TL'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş, çocuklarımız bu oyun zehrinden uzak dursun. Bak bak lafa bak lafa. Sene olmuş 2020. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar tehlikeli şeyler
Ben mesela onu diyen herife ne diyorum biliyor musun? Sen çok biliyorsun sikik. Başka bir şey demeye gerek yok. O herifle tartışmaya girmeye gerek yok. Bilgilendirmeye gerek yok. Hiç uğraşmayın. Gerek yok. Zamanınıza yazık yani. Hiç uğraşmaya gerek yok abi. Hiç gerek yok yani.
değiller. Her gün oturup 3-4 saat TV'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğuyuz biz. Birbirimizi kandırmayalım. Anlamsızca TV başında zaman geçiren ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlar da o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar. Bizi manipüle ederler, bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. Fakat bu gerçek diziler, filmler için de geçerli.
Doğru.
Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması.
Doğru.
Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor. Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu yuvası gibi görülmesini doğru kılmıyor. Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları
Ya Allah aşkına Boomer'ın teki Facebook üzerinden bu yorumu yaparken zaten tam bir ironi yani o ironi benim için yeterli. Facebook üzerinden oyunlar bok gibi yazan herif zaten Facebook kullanıyor ya, böyle tam böyle.
da komple yasaklayalım demiyoruz değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler, ablalar, bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun 10 saat oyun oynamasını istemez.
Braid çok güzel oyundur.
Kimse çocuğunun 10 saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun 10 saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı. Ve en önemlisi de
Bu arada çok güzel bölüyorum. Çok güzel bir yerde bölüyorum. Mesela en sevdiğim şeylerden birisi Netflix'te Netflix çocuğuma şey öğretiyor. <clears throat> Ama ulan sikik. Niye çocuğuna anaks direkt hiçbir şeyi açık Netflix veriyorsun o zaman? Eline niye direkt tableti veriyorsun? Yani bak Spotify'ın, Netflix'in, YouTube'un, Xbox'ın, PlayStation'ın, Steam'in hepsinin family sistemleri var. Bunlara direkt oynayacağı oyun age gate'ini koyabiliyorsun. Oynayacağı saatin, hele Xbox ve PlayStation'da bunlar inanılmaz seviyede. Xbox ve PlayStation'da oynayacağı oyunları seçebiliyorsun. Direkt ESRB'den direkt hani mesela teen only oyunları seçebiliyorsun. Adult only falan onları hani o limiti seçebiliyorsun. Üzerine oynayabileceği saati seçebiliyorsun. Hatta mesela 4 ile 5 arasında online oynayabilir. 5 ile 6 arasında sadece offline'ları oynayabilir diyebilir. Hiç almadılar ki onları nereden bilsen. Fark etmez. Ebeveyn olmak bunu gerektiriyor oğlum. Sen anne babasın. Çocuğun şeyi değil ki oğlum böyle amele gibi koy böyle zuk zuk desin. Sims misin lan sen? O çocuğu sen büyüteceksin. Amacın o yani. Amacın çocuğunu büyütmek. Yani tek işin bu. Yani amaç o yani. Sıçıp bırakmıyorsun ki çocuğu burada sağ tarafta.
Süreyle alakalı artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şeye öcü muamelesi yapmayalım ya. Oyunlar
Bir işim var ya. Ya çocuk yaptıktan sonra bir işim var. Yap, bakmak.
başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen, gelişime katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şeye katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun, kaliteli geçirilen eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu 10 yıldır anlatmaktan. Konudan konuya sıçradık. Bir de beni ne sinirlendiriyor biliyor musunuz? Bu tarz şeylerin lüks olması gerektiğini düşünen insanlar sinirlendiriyor. Telefon almanın lüks olması gerekliliği. Akıllı telefon lüks bir şey değil abi. Bizde lüks bir şey ama akıllı telefon lüks bir şey değil. Ve bazı insanlar akıllı telefonların bu kadar pahalı olmasını, lüks olmasını, oh iyi olmuş herkes de alamayıversin demesini falan.
Doğru.
Abi bu öyle bir şey değil ya. Bu çok normal alabileceğim bir şey. Maksimumu 1000 dolarlık parayla alabileceğim bir şey yani. Abi 1000 dolar az değil eyvallah ama <laughs> bizdeki bir 26 bin, 25 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin gibi fiyatlar yok ya. Araba mesela. Ama eskiden hani öğrenci adama böyle alırdık 20-30 bin liralık bir araba. Çocuk öğrencilik vaktinde bilmem ne olsun diye durumu varsa. Şimdi öyle bir şey yok yani. Alamazsın. Hani 20-30 bin liraya ne alıyorsun ya? Ve insanların bunu böyle normal olması gereken bu abi falan. Herkes her şeye erişmemeli. Konsolların pahalı olması iyidir. Oyunlar pahalı olsun. Telefonlar pahalı olsun. Bazen bazı insanları anlayamıyorum. Mesela bu şey gibi. Bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün abi.
Bir odada A birim çalışanları, bir odada B birim çalışanlar var. İkisi de aynı işi yapıyor. A'daki işçiler 4000 lira alıyor, B'dekiler 3500 lira alıyor. B'dekiler gidip diyor ki onlar niye 4000 alıyor? Onlar da 3500 alsın. Anladın mı? Bunun gibi. Halbuki B'dekiler gidip biz de 4000 almak istiyoruz diyebilirler. Ama önce tersten bakıyor olaya. Kendisinden daha iyi şartlarda birinin olmasını hayal etmek istemiyor yani. Onun da şartlarını aşağı çekmek istiyor. Neden böyle psikoloji var bilmiyorum. Hani kendisini yükseltmek yerine, kendisinin daha yükseği talep etmesi yerine ben daha yükseğini istiyorum. Hani bunu talep etmek, bunun peşinden koşmak yerine telefon ucuzlasın, elektronik eşyalar ucuzlasın, ben bunun peşinden koşacağım demek yerine ben alamıyorsam daha da pahalı olsun, kimse alamasın kafası çok enteresan bir kafa. Ne diyeyim arkadaşlar, hayırlısı neyse
Dur, güzel bir şey geldi. Batu, bu arada hatam var. Çocuk bakmak kolay değil ama normal bir iş için sadece 10 saatini ayırman gerekiyor. En az buna 8 saat uyku getirdiğinde 6 saat kalıyor. Yemek, duş 1 saat desen 5 saatten kalıyor. Yok, kesinlikle katılıyorum buna. Çocuk bakmak yani zaten çocuğu direkt ilk doğurduğunda direkt herkes, yani tanıdığım herkesin beyni kapanıyor. Ama iki şey var. Bir, buna o anda hazır değilsen yapmayabilirsin. Ve şöyle bir şey var. Bunu yapamayabilirsin. Mesela evet, dediğim gibi çocuk bakmak kolay değil. Ama bunu yapamadığında suçu başkasında da aramayabilirsin. Yo, o da hayır, yapıp yapmama ayrı bir şey de. O zaman niye suçu Netflix, Sony, Microsoft gibi bir şey atıyorsun? Yani sıkıntı orada çıkıyor. Yani. Ve çok zor bir şey değil bu arada. Onu yapmak 5 saniye sürüyor. Hiç bilmiyorsan bir saatini ayırdın. Bütün hayatından bir saatini ayırdın. Bir saatte bütün hepsini öğrenebilirsin.
olsun diyeyim
Ya her şeyi geçtim bak, Netflix'tekini falan öğrenmedin. Ya onu her şeyi geçtim. Netflix'ini falan öğrenmedin. Türk Telekom, Türknet, Süper Online, Uydunet, bunların hepsi kaydolurken çocuk filtresi istiyor musunuz diye bir şey soruyor. Bir tik tuşa bastığın anda tikliyor. Bitti. Bitti. Direkt, direkt çocuk filtre versiyonuna geçiyor.
ya. Genç arkadaşlarımıza hayat ve oyunculuk yolunda başarılar diliyorum. Umudu kaybetmeyin abi. Zira para harcamadan sahip olabileceğimiz tek şey o. Bir de açık olun oğlum. Kendinizi daraltmayın lan. Böyle bir alana hapsetmeyin böyle. Bir alanda kalmayın, tıkılı kalmayın. Her şey üzerinize geliyormuş gibi olmasın.
Yo yo, biliyorum.
Şartların boktanlığını dilinize pelesenk etmeyin.
Deniz, biliyorum senin dediğini.
Biliyorum şartlar boktan olabiliyor ama elinizden geleni yapın lan. Yapın oğlum, hiçbir şey olmasa da denedim dersiniz. 50 yaşına geldiğiniz zaman ne yaptınız abi siz bugüne kadar, şartlar boktan da hiçbir şey yapmadık diyeceğinize şartlar boktan da denedik olmadı dersiniz. Ama olursa o zaman nefis olur. Artık ne olacağı da size kalmış durumda yani. Böyle içimdekileri dökmek istediğim anlamsız bir video yaptım. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar önümüzdeki zamanlarda da gelebilir. Aklınızda olsun. Çünkü konuşmamız lazım bu konuları.
Çok ya çok doomer bir video ama doğru bir video.
Yani bir şekilde bu fiyatların anlamsızlığı gündemde kalmalı bence. Gündemde kalmalı ki artık yayıncıların kulağına mı gider? Oyun yayıncılarından bahsediyorum.
Bir şekilde bu işlerde bir kamuoyu oluşturulur. Daha sağlıklı fiyatlandırmaya mı gidilir? Ne olacak bilmiyorum. Belki üreticiler düşürürler, bir şey olurlar falan ama yani bu fiyatlarla bir sağlıklı oyuncu kültürünün kalması çok zor bir şey. İyice uçmaya başlıyor yani ve bu uçuşu durduracak hiçbir şey de yok şu anda. <sighs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ya çok güzel video olmuş. Çok ben yani bu yayında çok uzun, yani bu son bir ayda zaten çok konuştuğumuz bir zaten şey oldu.
Ha bir de bak,
Yani halihazırda biz bunları konuşmuştuk, devam var. What?
daha önce buralarda anlattığım yok şu anda. Şu sana gidip bir şeyler konuşmayalım. Sokacağım. O kadar şey varken geriye oyun mu kaldı diye soruyor olman da çok nefis bir şey. Lütfen sen de kafanda gördüğün o diğer problemler ve sorunlar için çalış. Biz de ona destek olmaya çalışalım. Herkes kendi bildiği alanda, kendi ses getirebildiği alanda bir kamuoyu oluşturmaya çalışırsa çok daha sağlıklı bir sonuç alabiliriz. Hayvan haklarını savunan bir
Birisinin bir yazısını okudum. Adam saç ektirdi, geri döküldü stresten. <clears throat>
insana gidip de dışarıda kalan aç insanlar var demek gibi bir şey bu. Abi sen de onlar için bir şey yap. Sen de onlar için bir şeyler yapana destek ver. Herkes kendi alanlarında bir şeyler yapsınlar. Niye böyle yardımları kıyaslama çabasına giriyorsunuz ya? Ya çok acayip. Bu dediğim diğer psikoloji işte o değil mi? 3500 4000. O kafa bir şey yani. Bırakalım o zaman abi. Her şeyi bırakalım, hiçbir şey hakkında konuşmayalım. Sokacağım ha. Hadi görüşürüz. Pardon, kusura bakmayın.
Evet, ben de mesela şeyi de anlamıyorum aynen. Ben onun hakkında bunu konuşmuyorum. Bunun hakkında bunu konuşuyorum. Sana ne sikik, istediğim hakkında konuşurum. Mesela benim için o önemlidir. Diğer şey üzerine konuşmadığım manasına gelmiyor bu yani. Ya en nefret ettiğim şeylerden birisi o ya. Yani kesinlikle kesinlikle whataboutism dünyanın en salakça şey, en nefret ettiğim şeylerden birisi. E madem bu niye olmadı? Bok yolundan olmadı. Geri zekalı. Bok yolundan olmadı. Ondan olmadı. En nefret ettiğim şey. Bunu yapıyorsun, ona niye şey yapmadı? Mesela şey oluyor. Herhangi bir yerde birisi ölüyor. Onun acısını paylaşıyoruz diyorsun. Onun acısını paylaşmış mıydın? Sana ne sikik? Belki paylaşmıştım, belki paylaşmamışımdır. Bu daha çok dokundu, öbürü de dokunabilirdi. Yani sana ne abi, sana ne yani, ne kadar boksu <laughs> yani. Her tweetin altında çıkıyor bir tanesi böyle sivilce gibi pıtıp diye böyle çıkıyor bir tane merhabalar diye böyle. Yok yani kafayı yiyeceğim. Yok, inanılmaz yani, çok şeyler var. Ya tabii abi Twitter'da olur bilmem ne olur da ben genel olarak insanın şeyi üzerinde.
Çok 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 boş yani.